Merhaba arkadaşlar, ben Draco. Bybit sponsorluğunda hazırlamış olduğumuz teknik analiz videolarının bir yenisine hoş geldiniz. Bugün Bitcoin ve Ethereum başta olmak üzere birkaç tane daha altcoin'e bakarak genel olarak aslında kripto para piyasasının son durumuna bakmaya çalışacağız. Lafı fazla uzatmadan hemen Bitcoin grafiğine geçelim. Bugün biraz daha kısa vadeli olarak analiz etmeyi tercih ettim. Bakacak olursak şuradaki ve en üstteki büyük alanlar zaten büyük zaman dilimine ait destek ve direnç bölgeleri. Bugün bunları biraz daha göz ardı edeceğiz ve şuradaki 49.500, 48.200-300 bandı arasındaki ve son olarak 47.300 bandındaki bölgeler bizim için önemli olanlar. Ve aslında bunlar arasındaki en önemli olan ise 47.300 bölgesindeki arasındaki şu anki destek bölgesi. Bunun sebebi nedir? Fiyat buradaki hızlı düşüşten sonra toparlanma aşamasında gördüğünüz üzere 1, 2 ve 3. defa burayı test etti. Yani bu toparlanmadan sonra önündeki ilk direnç buydu. Ve baktığımız zaman aslında bu direnç kırılmış. Bir üstteki dirence geçilmiş ve şu an burayı retest yapıyor olarak görmekteyiz. Şu an için burası kırılmadıkça çok da bir kısa vadede çok da bir sorun olduğunu görmüyorum. Şu an için görünüm olumlu. Peki biraz daha genel duruma bakacak olursak bizim için aslında en önemli bölge neresi? Şu kapatayım. Bir önceki tepe bölgesi olan, yani bu 53.000 dolar bölgesi aslında orta vadede fiyatın önündeki en önemli, en kritik bölge benim için. Bunun sebebi de şu: fiyat zaten burayı kırdığı anda orta vadedeki, yani şöyle 6 saatlik şey alırsam orta vadedeki yükseliş trendine devam ediyor olarak algılayacağım ben. Bundan dolayı da buradaki yapacağı hareketleri oldukça önemsiyorum. Burası kırılmadıktan sonra da biraz daha işlemlerimi kısa vadeli olarak tutmayı planlıyorum. Şimdi gelelim Ethereum'a. Ethereum'da da aslında Bitcoin'e benzer bir durum var. O da zaten trendini kırmış ve direncini kırarak üzerine atmış durumda. Burayı tekrardan test ediyor diyebiliriz. Ve yine aynı aslında Bitcoin'deki gibi Ethereum'un da önemli olan bölgesi şuradaki 4000 dolar bandı olacaktır. Yani son tepe bölgesi aslında bizim trend için en önemli, en kritik bölgelerimiz olacak.
Peki şimdi Litecoin'e gelelim. Litecoin'i zaten şuradaki uzun mumların ve fitillerin hikayesini biliyorsunuz. Walmart'la bir anlaşma yaptıklarını açıklamışlardı. Bütün haber sitelerine, birçok haber sitelerine aslında bu haber düştü. Ve birkaç dakika sonra da yalanlandığına şahit olduk ve yalanlandıktan sonra da zaten büyük bir kırmızı mum görmekteyiz. Böyle durumlarda aslında şeyi de grafiği nasıl incelememiz gerektiğini de söyleyelim. Genel olarak ben böyle manipülatif hareketlere analize eklemekten kaçınmaktayım. Ki buradaki durum özelinde bakacak olursak da şurası yaşanmadan önce fiyat 186 dolar bandını sürekli olarak test etmekteydi. Gördüğünüz üzere 1, şurası 2, 3 ve 4. defa test etmiş durumda. Daha sonradan yükseldi, düştü ve tekrardan 186 dolar bandının arkası gerisine düştü. Sonrasında ise tekrardan burayı bir direnç olarak, yani kırılmamış bir direnç olarak test ettiğini görmekteyiz. Yani şurasıyla birleşince artık ben buradaki bu manipülatif hareketleri diyeceğim, analizime eklemiyorum. Peki şu anki durum nedir? Zaten şuradaki 186 dolar bandındaki işte direncin kırılıp bir reteste geldiğini görmekteyiz. Umarım ki Bitcoin, Ethereum ve Litecoin'deki şu an test ettikleri destek bölgelerini kırmazlar ve buradan tepki alarak tekrardan yükselişe geçerler. Dogecoin'e bakacak olursak diğerlerinin durumu biraz daha farklı. Onlar dirençlerini, trendlerini kırmışken Dogecoin biraz daha geriden geliyor diyelim. Bir trendimiz bulunmakta. 3 adet testi var. Bundan dolayı zaten 3 test olduğundan dolayı da buraya nispeten güvenilir bir trend diyebiliriz ki bildiğiniz üzere aslında bu tarz yükselen veyahut işte pardon düşen veyahut yükselen trendler olsun. Bu tarz trendlerde en önemli şey fiyatın buradaki trendlere yaptığı test sayısıdır. Ne kadar fazla test olursa bu trendlerin güvenilirliği artar ve hedefe gitme olasılığı da o denli artar diyelim. Buradaki trendde de 3 adet test olduğundan dolayı nispeten güvenilir bir trend diyebiliriz. Son olarak Alice'e de bakalım. Alice'de maalesef videoyu hazırlarken buradaki trende yetişemedik. Daha doğrusu burasındaki trend kırılmadan ben başka bir video çekmiştim. Ancak oradaki teknik sebeplerden ötürü maalesef yayınlayamadık. Bugün ise zaten yeni video çekene kadar Alice ilk direncine varmış oldu. Ancak genel durumuna bakacak olursak buradaki yani 17,5 ile 18 dolar bandındaki direnç bölgesi orta vadede Alice için aslında en önemli bölge olarak düşünmekteyim.
Fiyat eğer burayı kırabilirse orta vadedeki pozitif görünümüm pozitif bir görünüme tekrardan sahip olduğunu düşüneceğim. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese karlı işlemler dilerim.